Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sosisli makarna yapacağız. Malzemelerim 1 paket makarna, 5 adet sosis, 1 adet kırmızı biber, 1 adet domates, 1 adet kuru soğan, 1 yemek kaşığı domates salçası, 2 yemek kaşığı domates sosu, 2 diş sarımsak, birer tatlı kaşığı karabiber, kırmızı pul biber ve tuz. Şimdi yapımına başlayalım. Tenceremizde 2 litre kaynar suyumuz var. İçine 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip makarnamızı suyun içine boşaltalım. 10 dakika makarnamızı kaynamaya bırakalım. O arada sosumuzu hazırlayalım. 2 yemek kaşığı zeytinyağımızı ekleyelim tavamıza. Ardından sosislerimizi hafif kavuralım.
Makarnamız haşlandı. Suyunu süzüp soğuk sudan geçirdim. Sosumuz da hazır. Şimdi karıştıralım. Sosumuzu makarnamızın üzerine alalım. Sosisli makarnamız hazır. Şimdiden yapanların ellerine sağlık. Görüşlerinizi altta yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.